Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'yi bitiriyoruz. Tekrardan. Ne oluyor? Ne, neyse. Çok söyleyecek bir şey yok. Başlayalım o yüzden. Facecam şurada kalsın. İyi. Neyse. Bir tane bir şey deneyeceğim. Koş koş koş. Ha, kapı şunu. Tamam. Ya şurada dursun. Orada eğilme var. O zaman şurada dursun. Şunu şöyle. <laughs> Öyle böyle yapıyorum, ayarlıyorum ki. Aa, gidiyor. Git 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 git. Aldık abi bunu zaten. O hala burada. Ay sesini görelim demek. Hemen koşalım şöyle. Açalım burayı. Mesela ben şu dolaba bir gireyim. Dolapta bir daha ayarlayayım bir şey. Yapalım. Şu dolapta bir daha ayarlayayım. Şöyle, şöyle bir şöyle yapalım. Bu burada el oluyor. Ya ne yapacağız biz facecam'i? Ama şöyle oynayacağız. Yine çok kötü ama ya. Abi mecbur yap yapacak bir şey yok. Böyle gelecek. Lan. Of, çıldıracağım ya. Of. Ya. Abi bu facecam ne yapacağız ya? X'im bu. Ver şunu hemen. Hadi sana güle güle.
Şut. Önce şunlara, şunlar yapılabilecek her şeyi yapalım abi. Zaten yapılacak çok da bir şey yok. Cidden çok zor arkadaşlar oynamak ya facecam'den. Yüzüm görünsün diye. Yüzüm görünsün diye o, o kadar uğraşıyorum ki. Şimdi vuramazsak et var. Zaten eti çok da gerek yok ama belki şurada bir şey vardır şurada. Yes. Nerede lan bu? Oğlum oyun bug'a girdi. Bak benim dartım nerede dartım? Dart yok. Burada da bir şey yok. O zaman çok sinir oldum ya. Ha, yok. Şuralara bakalım. Nereden kaçalım bu arada? Arabadan kaçalım. Bence. Arkadaşlar yüzümü zaten gördünüz. Ben o yüzden facecam'i kapatıyorum. Çünkü çok zor oluyor ve videoda video kötü gözüküyor. Kapattım arkadaşlar facecam'i şu an. Lan dartı ver. Ulan ya. Ver şu dartı. Hah tamam. Sıcak. Sıcak duruverle. Şey açalım. Sevki hemen. Hemen götürelim. Güzel güzel. Arabanın ilk parçasını bulduk bu arada. Chain Chain Cutter. Burada bir şey var mı? Yok. Yerleştirelim şunu hemen. Bir saniye, burada bir şey var mı? Burada Velcro. Arkadaşlar ben Velcro'yu takmıyorum ya.
Ne yapacaktık lan biz? Ha, şu mutfağı bir lootlayalım. Lootlayalım bari. Karpuz. Resim, resim. Burada kod çıkabilir belki. Burada. Yok. Burada ne var? Hiçbir şey. Tamam. Şu karpuzu keselim. Kitap nerede? Burada mı? Burada mı? O zaman şurada bir yerdedir. Öf, arkadan Metaki'yi izliyorlar. Master Key. Geç. İşimize yaramaz. Burada bir şey var mı? Yok. Şurada belki bir şey vardır. Ya bu yol kısaltmışlar lan. Bu yol bayağı uzundu. Ha, Special Key. Güzel. Biz dersi nerede bırakmıştık arkadaşlar? Tam da burada. Doğmuş olabilir bu. Açtık burayı. Şey diyeceğim abi, buradan kırılıp buraya düşmen gerekiyor. Oraya nasıl gidiyorsun ya? Aa, gazolin var. Burada bazen bir şey çıkabiliyor. Yok. Ne aşağı? Şu odalara hiç bakmadık. Aa, wrench. Güzel. Burada buraya bakmışız. Gel gel. Buraya vurur muyum lan? Ya. Aşağı düşseydim bari. At bunu. Ya da atmasaydık ya. Aspak bile. Güzel. Kitap burada. Engin Apak burada mı? Yok. Durun abi. Hemen yukarı çıkıp alalım da vardı. Al şunu. Buradan çıkabilir. Arkasını dönmeyecek sandım ben. Bir anda arkasını dönünce korktum. Lan. Tamam. Şu kitabı yerleştirelim. Sonra Spark Plug'u yatıralım.
Götür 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 götür. Buradan remote kontrol çıkar mı? Çıkmaz. Spark plug'u götürelim. Al işte. Şu branch'ı aşağı atalım. Aşağı at şunu. Spark plug'u da götürelim. Lan. Dart burada, şey burada. Uf. Gazolini bulduk o şeyde. Şimdi Engine part kaldı. Bir de padlock key kaldı. Evet. Şu branch'ı da atalım aşağı. Sonra şey olmaz. Attık, tamam. Güzel. O zaman şu örümceğin yerini açalım. Ay, örümceğin yerini açalım. Örümceğe bir şey yapalım. En üst kata çıkalım. Burada mı? Yok. Tamam. Burada çıkmaz zaten. Aynen. Hemen gidelim. Tamam. Ama kuş ya. Dur, şunu şuraya atalım. Kosmo burada kaldı. Al kuş ya. Şimdi yapacak ne kaldı oyunda? Bitti. Tamam, oyunda yapacak bir şey kalmadı. O zaman hadi kanalizasyona inelim. Gelsin, hemen hızlı hızlı bulalım. Lan şu nerede ha? Tamam. Hayır, benim yolumu kapatacak şimdi. İnemeyeceğiz aşağı. Çık. Ya ben geç lan. Ben mi geçsem? Ne oldu lan öyle? Uçtum ben. Neyse. Hadi inelim o zaman kanalizasyona.
Kanalizasyondan ben bile korkuyorum. Umarım çok bir şey. Kod... Bir şey diyeceğim, biz kodu görmedik bu arada. Kod. Kod. Kodu görmeye inersek bir anlam olmaz ki. O zaman tornavidayla şeyi açalım. Çünkü kod görmedik. Al şunu. O zaman tornavidayla o yeri açalım. Hadi bakalım. Atla aşağı. Kanalizasyon başlasın. Burada bir şey var mı? Yok. Kod burada olabilir bu arada. Kod şurada olabilir. Kod burada yok. Şimdi hızlı hızlı geçelim şuraya. Tamam, aç şunu. Ne var? Cogwell. Hiçbir şey. Şimdi bu nerede? Burada. Tamam, gelsin o. Gelecek şimdi. Geliyor. Yavaş geliyor. Bizi bir salsa. Gelsin abi. Biz rahat olalım. Hop, tamam. O dolanacak şimdi. O bizim iş rahat. Şöyle bakalım bir şey var mı? Ha, çekiç çok güzel. Çok güzel, acayip güzel. Ha, o zaman sadece padlock key kaldı. Padlock key nerede olabilir? Eve geri geldik. Padlock key o şeyden çıkabilir bu arada. Ee, o asansör yerinden çıkabilir. Ha, remote kontrol. Burada ne var? Bir şey yok. Kuşta ne var abi? Yem vereceğiz öyle. Abi city padlock key. Yok, gerek yok. Aa. Ne var? Sopa. Geç bunu da. Abi işimize yarayacak hiçbir şey çıkmadı ya. Bari şeyden padlock key çıksa da.
Kaç. Şu ikinci tahta açma yerinden de padlock key çıksın. Çıksa mutlu olurum yani. Çıksa zaten oyun bitiyor. Yok, oyun bitmiyor. Şey var. Engine Part var. Of of. Burada gazılım var. Orada da Cogwheel var. Tamam. Buradan slash'e çıktıysa bir daha bir şey çıkmaz. Tamam. Çekiçle işimiz bitmiş bulunmaktadır. Çekici aşağı atalım. Koy şuraya. Geç. Benzin falan var. At şunu aşağı. Gel gel, nereye geleceğim, gel. Hadi bay bay. Şimdi yapacak bir şey kalmadı. Mecbur kodu bulacağız. Koddan da e, asansör yerinden de Engine Part çıkacak. O zaman nerede bu padlock key? Geç. Kuşun vermeye gerek yok. Oğlum oyunda yapacak bir şey kalmadı ki. Şey var. Şunu çevireceğiz. Kod burada yazıyor olabilir belki. Burada da yazmıyor. Ya ne yapacağız? Evet, bunda Engine Parts var. Az önce gözüktü. Engine Parts vardır diye düşünüyorum. Çok da gözükmedi ama. Buraya mı geldi? Gelsin. Hoş geldin. Tamam, şimdi biz ne yapacağız abi? Yapacak bir şey kalmadı ki oyunda. Kodu bulmamız lazım illa. Kod bu. Kod arayacağız. O zaman kod arama başlasın. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arabanın malzemelerini bulamadık ama kanalizasyonun bütün malzemelerini bulduk. Kanalizasyondan mı kaçsak ya? Hadi gelin öyle yapalım. Bütün malzemeleri bir şuraya atalım. Yani şeyden sopa, şu sopa şuradaydı. Abi aldık için kuş yemi lazım. Hem kuş yemini alalım şuradan.
Padlock'ı bulamayacağız çünkü belli. Bayağı uğraşırız padlock'ı bulmak için. O yüzden ben direkt şuradan düşmesen olmaz. Aldık bunu. Remote kontroller ne çıkacak acaba? Onu merak ettim. Hızlı hızlı yapıyorum abi. Ama remote kon... Biz şu ana kadar hiç ölmedik değil mi? Ana şu ana kadar hiç ölmedik. At bunları. Sopayı da attık mı? Bu işlem çok tehlikeli bu arada. Şimdi sopayı götüreceğiz. Wooden stick. Sonra gelip remote kontrolü alacağız. Ne bileyim remote kontrol ne çıkacak merak ettim. Tamam. Video yirmi dakika oldu bu arada. Hadi bakalım. Al remote. Al remote kontrolü. Ah. Granny nerede acaba? Hiçbir şey çıkmıyor. Hadi güle güle Granny. Dur erken konuşmayalım. Kanalizasyonu ölebiliriz çünkü. Lan in. İnsene. Şimdi inşallah burada. Şöyle. Şunu da götürelim. Tamam. Bir şey kutuya götürelim. Nerede? Oh. Ben, ben öleceğim sandım. Hadi git.
O yoluna biz yolumuza. Kır bunu at. Ben eylemedim. Uf, ölüyordum az kalsın. Eylemedim çünkü. Bence biz ondan daha hızlıyız. Gelsin. Hemen koşalım hızlıca. Hadi abi, bu oyun bu sefer bitecek. Çubuğu al. Gelsin. Biz böyle böyle dolandıralım bunu. Gel hadi. Hayır ya. Bir tek şu anahtar kaldı. Arrow Padlock Key. Ayak sesi duyamıyorum ki. Nerede bu? Bunu bekleyelim o zaman burada biz. Arkadaşlar geliyor. Hemen. Vay be, oyun bitiyor artık. Hadi bak. Hop. Hadi bu oyunu kanalizasyonu bitireceğim. Üstü beklettik biraz. Gel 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 gel. Koşuyoruz abi. Abi sonunda bitti ya. Ve arkadaşlar. Bu iş bu kadar. Bu oyun böyle oynanır. Yes sir. Öyle bakarsın Granny. Ne oldu? Ne oldu? Öyle bakarsın işte. <laughs> Bitirdik arkadaşlar. Granny bir, Granny iki, Granny üç. Hepsini bitirdik. Yes. Hadi bay bay. Seans. Evet arkadaşlar. yirmi beş dakikada bitirdik. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Granny bir, Granny iki, Granny üçü de bitirdik. Oynamak istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Videoda bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.